Çok acayip huylanıyorum. Atayım şu üstümdeki ölü toprağa.
Doğru söylüyorsun. Birader, burada böyle sağlam girip sağlam çıkabileceğimiz bir hamam biliyor musun? Bizi bir hamama atsan ya. He?
Sonra da üst baş bir şeyler bakalım. Ben böyle binemem uçağa.
İyi, öyle yapalım.
Yani mümkün değil.
Te Allah Allah.
Oğlum açsana şu telefonu.
Cemre arıyor ya.
Alo.
Kuzey.
Ben Deniz. Buyursunlar.
Ya nerelerdesin? Öldüm meraktan. Öldük yani, çok merak ettik.
Ya merak edilecek bir şey yok kızım. İyiyim ben.
Neler oldu anlat.
Dönünce konuşuruz, tamam mı?
Kuzey bak doğru söyle, iyisin değil mi?
Ya ne olacak bana? Hayır, ne olacak bana? İyiyim dedik.
Zeynep istiyor bak, veriyorum telefonu.
Ya
Canım, çok korktum senin için. Gerçekten iyisin değil mi?
Ya Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya iyiyim diyorum size. Merak edilecek bir şey yok. Niye panik yapıyorsunuz?
Ne oldu, Ferhat'la karşılaştın mı?
Hem evet hem hayır.
Nasıl yani?
Ya dönünce anlatacağım işte, tamam konuşturma beni.
Peki öyle olsun. Ne zaman dönüyorsun?
Ya birkaç işimiz var. Onu halledeceğiz, sonra bakacağız uçak işine. Ama çok geçe kalmayız. Akşam orada oluruz, tamam mı? Hadi öpüyorum ikinizi de.
Ben de canım. Ben de seni çok öpüyorum.
Ne diyor?
Gelince anlatırım diyor.
Bu manzara senin salaklığının eseri. Beni karakola aldırdın ya. Bu kadar aptal olacağını tahmin etmemiştim.
Ortalık duruluncaya kadar bırakmayacağız sizi dediler abi. Burada beklettiler, ne yapalım?
Dönüyoruz. Taşı da alın.
Ben ne olacağım şimdi?
Bana yanlış yapanlarla işim olmaz kızım.
Ama benim sana çok yardımım dokunur. Kuzey'le Güney hakkında senin bilmediğin bir sürü şey biliyorum ben.
Sen benim bilmediğim neyi bileceksin ki?
Kuzey kardeşi için yatmış hapiste. Güney'in suçunu üstlenmiş o. Bilmiyordun değil mi? Kimse bilmiyor.
Kapat sen. Arayacağım birazdan seni.
Tamam. Pardon.
Söyleyeceğim başka bir şey var mı Barış?
Yok, her şeyi konuştuk.
O zaman sözleşmeler hazır olduğunda atıyoruz imzaları.
Yani şu an ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Katmanoğlu Sinaner ortaklığıyla çalışmak benim için büyük gurur.
Vallahi mütevazi bir şeyler söylemek isterdim ama <laughs> inanırsın diye çok korkuyorum. <laughs>
Buna layık olacağıma söz veriyorum. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Biz de çok memnun olduk.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Akşama bir şeyler yapalım.
Olur, vallahi çok sevinirim.
Zeynep.
Merhaba.
Hayrola, ne işin var burada? Hiç haberim olmadı geldiğinden.
E, toplantıdaydınız, meşgul etmek istemedim.
Cemre, önümüzdeki hafta iki gün Aşkabat'a gideceğim Sümer Bey'le.
Sümer tezgahını
Sen programa bak lütfen de gününü planlayalım. Sümer Bey'in programıyla da çakışmasın. Ayarlarsın asistanıyla.
Ben bu konuda Cemre Hanım'a teslimim. Senden haber bekliyorum o zaman.
Hı hı. Anlaşma yap.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Akşama buluşuyoruz.
Tabii tabii, telefonlaşırız.
E gel hadi bir kahve içip konuşalım.
Yok, ben gideyim. Kuzey de Mersin'den dönüyormuş.
Ha, problem çözülmüş yani. Bak.
Evet. Ne olduğunu ben de merak ediyorum.
Aa, yoksa çıkmaya mı başladınız siz?
Zeynep'ciğim benim Can Bey'le ilgilenmem lazım. Kusura bakma.
Tamam canım. Ben çıkıyorum zaten. Senin işine bak.
Tamam.
Zeynep, uğra konuşalım. Seramik şirketinde Orta Doğu işi için yeni dizaynerler arıyoruz. Senle de bir konuşalım.
Hmm, şimdilik işimden memnunum. Teşekkürler. Ben sizi tutmayayım. Görüşürüz.
Güle güle.
Kuzey için üzülme artık. Bak, başı dertte falan da değilmiş. Simay'dan da kurtulmuş. Zeynep gibi bir kızla birlikte olmaya da başlamış. Keyfi yerinde yani. Sırf dikkat çekmek için olay çıkarıyor senin kardeşin. Yüzde yüz eminim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.